Karışımlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Homojen ya da heterojen olabilir. Bileşenleri arasında belirli bir birleşme oranı yoktur. En az iki farklı tür atom içerir. Formüllerle gösterilmez. Tek tür taneciklerden oluşmazlar. Tek tür taneciklerden oluşanlar saf maddelerdir. Ancak karışımlar saf olmadığı için bu ifade yanlıştır. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Aşağıda çözücü ve çözünen türlerine karşı verilen çözelti örneklerinden hangisi yanlıştır? Sıvı katı şekerli su, çözünen şeker çözücü su olduğu için verilen örnek doğrudur. Sıvı sıvı kolonya alkol ve su örneklerinde olduğu için doğrudur. Sıvı gaz yani karbondioksit ve su karışımı olduğu için doğrudur. Tunç ise metalle metalin karışımı olduğu için doğrudur. Ancak kan homojen karışım yani çözelti değildir, heterojen karışımdır. Bu durumda yanlış örnek E seçeneğidir. Sıvı çözeltilerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Çözücünün fiziksel hali sıvıdır, doğru. Suyla metanol arasında ideal çözelti oluşur. Her ikisi de polar yapıda olduğu için aynı zamanda hidrojen bağları da içerdikleri için verilen ifade doğru olacaktır. Homojendir, doğru. Çözücü ve çözünen hacimleri toplamı daima çözelti hacmini verir. Hayır. Kütle için bunu söyleyebiliriz. Çözücü ve çözünenlerin kütleleri toplamı çözelti kütlesini verir ancak hacim için bunu söyleyemiyoruz. Bu da tanecikler arasındaki boşluktan kaynaklanıyor. Buna göre yanlış cevap D seçeneğidir. Sıvı sıvı çözeltilerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Miktarı fazla olan sıvı çözücüdür. Doğru. Çözücü ve çözünenin kütleleri toplamı çözelti kütlesini verir. Doğru. Sıvılar arasında belirli bir birleşme oranı olur. Hayır, yanlış. Rastgele oranlarda birleşebilirler. Buna göre cevap 1 ve 2 B seçeneği. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri heterojen karışımlar için doğru, homojen karışımlar için yanlıştır? Farklı tür atom içerme her iki karışım için de doğrudur. Farklı faz içerme yalnızca heterojen karışım için doğru, homojen karışım için yanlıştır. Aradığımız ifade 2'dir. Sembollerle gösterilme her ikisi de sembolle gösterilmez. Buna göre aradığımız ifade yalnız 2, cevap B seçeneği. Yukarıda verilen kaplarda bulunan sıvılara üzerinde verilen maddelerin eklenmesiyle oluşan karışımlardan hangileri homojen değildir? Su ve alkol ikisi de polar yapıda olduğu için homojen çözelti oluşturur. Tuz suyun içerisinde iyi çözünür, homojen çözelti oluşturur. Naftalin apolar yapıdadır. Su ise polar yapıdadır. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünmez ve heterojen karışım oluşturur. Buna göre cevap yalnız 3 B seçeneğidir.
Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Buna göre aşağıda verilen türlerden hangisinin birbiri içinde çözülmesi beklenmez? Karbon tetraklorür apolar, metan apolar yapıda olduğu için birbiri içerisinde çözünür. Potasyum klorür tuz yani iyonik yapıda, su ise polar yapıda olduğu için birbiri içerisinde iyi çözünürler. Amonyak polar yapıda, dihidrojen monosülfür polar yapıdadır, birbiri içerisinde çözünür. Klor ve karbon tetraklorür her ikisi de apolar yapıda olduğu için çözünür. Hidrokarbonlar apolardır, su ise polar yapıdadır. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünmez. Cevap E seçeneğidir. Aşağıda verilen çözücü ve çözünen türlerinden hangisinde hidrojen bağı bulunur? Hidrojen bağı, hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomlarıyla yapmış olduğu etkileşim türüydü. Buna göre hem çözücüde hem de çözünende bu atomlar bulunması gerekir. Azot triflorürde hidrojen bağı zaten bakın hidrojen olmadığı için yoktur. B seçeneğinde aradığımız fon atomlarından herhangi biri yoktur. C seçeneğinde hidrojen klorürün yapısında hidrojen bağı yoktur. D seçeneğinde dihidrojen monosülfürün yapısında hidrojen bağı yoktur. Ancak E seçeneğinde hem suyun yapısında hem de hidrojen florürün yapısında hidrojen bağı vardır ve moleküller arasında da hidrojen bağı gözlenecektir. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Yukarıda verilen tanecik çiftlerinden hangileri arasında hidrojen bağı bulunmaz? Hidrojen bağı hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomları ile yapmış olduğu etkileşim türüydü. Hidrojen bağı arandığı zaman öncelikle moleküller kendi molekülleri arasında da hidrojen bağının bulunması lazım. Birinci bileşikte dihidrojen monosülfürün yapısında moleküller arasında hidrojen bağı bulunmaz. Dolayısıyla suyla da etkileşim yapamaz. İkinci bileşikte hidrokarbonun yapısında hidrojen bağı olmadığı için hidrojen bağı aranmaz. Üçüncü bileşikte amonyağın yapısında hidrojen bağı vardır. Hidrojen florürün yapısında da yine hidrojen bağı vardır. Dolayısıyla bu moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Bulunmayanlar 1 ve 2, cevap B seçeneğidir. Sıvı çözeltilerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Çözücünün fiziksel hali sıvıdır. Doğru. İyon dipol etkileşimi içeren çözelti ideal çözelti sınıfındadır. Doğru. Çünkü birbiri içerisinde iyi çözünür. Apolar maddeler kendi aralarında çözelti oluşturmaz demiş. Hayır, oluşturur. Benzer benzeri çözer ilkesine göre apolar maddeler de apolar çözücülerde çözünür. Buna göre doğru olanlar 1 ve 2, cevap B seçeneği.
Yukarıda bazı moleküllerin Lewis formülleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki madde çiftlerinden hangisi arasında ideal çözelti oluşmaz? Öncelikle moleküllerin polarlık ve apolarlıklarını belirleyelim. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çiftleri olduğu için polardır. İkinci bileşiğe baktığımız zaman merkez atom farklı kuvvetlerle çekildiği için polardır. Üçüncü bileşikte aynı şekilde merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için polardır. Dördüncü bileşikte merkez atom dört taraftan eşit kuvvetle çekildiği için apolardır. Beşinci bileşik yine aynı şekilde merkez atom eşit kuvvetle çekildiği için apolardır. İdeal çözelti oluşturmaması bir polar bir apolar olması demektir. A seçeneğine baktığımız zaman iki tane polar olduğunu görüyoruz. B seçeneğinde 4 ve 5 iki tane apolardır. İdeal çözelti oluşturur. C seçeneğinde 1 ve 3 iki tane polardır. İdeal çözelti oluşturur. D seçeneğinde iki tane polardır. Ancak E seçeneği polar ve apolar olduğu için ideal çözelti oluşturmaz. Cevap E seçeneğidir. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinde çözünme olayının gerçekleşmesi beklenmez? Su polar yapıdadır. Azot triklorür de polar yapıdadır. Dolayısıyla çözünme beklenir. Hidrojen bromür polar, su polarsa yine çözünme gözlenecektir. Karbondioksit apolar yapıdadır. Pentan yani hidrokarbonların hepsi apolar yapıdadır. Dolayısıyla çözünme gözlenir. Hidrokarbonlar apolar dedik. Hidrojen bromür ise polar yapıdadır. O zaman farklı yapıya sahip oldukları için çözünme gözlenmez. Bu durumda cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen moleküllerden hangileri suda çözünürken su ile hidrojen bağı oluşturur? Hidrojen bağı hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomları ile yapmış olduğu etkileşim türüydü. Buna göre baktığımız zaman arkadaşlar dihidrojen monosülfürün yapısında zaten kendi içinde de hidrojen bağı yoktur. Dolayısıyla suyla da hidrojen bağı oluşturamazlar. Amonyakta hidrojen bağı var, suyla hidrojen bağı oluşturur. Aynı şekilde verilen alkolde yine hidrojen bağı vardır ve suyla da hidrojen bağı oluşturur. Yine dördüncü bileşikte bir alkol türüdür. Dolayısıyla bunun yapısında da ve suyla hidrojen bağı yapacaktır. Buna göre cevap 2, 3, 4 D seçeneğidir. Yukarıda verilen türlerden hangileri arasında ideal çözelti oluşur? Yani benzer benzeri çözer ilkesine göre bakacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar polar yapı olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde su da polar yapıda olduğu için ideal çözelti oluşur. Ancak verilen hidrokarbon apolar yapıdadır. Su ise polar yapıda olduğundan ideal çözelti oluşmaz. Aynı şekilde verilen hidrokarbon apolar yapıdadır ve karbon disülfür ise apolar yapıdadır. Yani apolar apolar ideal çözelti oluşturur. Bu durumda cevap 1 ve 3 C seçeneğidir.
Çözeltilerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Çözeltiler homojen karışımlardır. Doğru. Çözücü ve çözüneni daima sıvıdır demiş. Hayır, sıvı olmak zorunda değil. Hatta katı bile olabilir, gaz da olabilir. Türler arası etkileşimi benzer olan çözeltiler ideal çözelti oluşturabilir. Doğru bir tanımdır. Doğru olanlar 1 ve 3, cevap C seçeneğidir. Aşağıda verilen maddelerin hangisi suda çözündüğünde oluşan çözelti elektrik akımını iletmez? Bu durumda arkadaşlar kesinlikle iyon olmaması lazım çözündüğünde. H2S'ye baktığımız zaman asit yapıda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ortama hidrojen iyonu vereceği için elektrik akımını iletecektir. Sodyum klorür zaten tuzdur. Dolayısıyla iyonik yapıdadır. İyonlar varsa elektrik iletkenliği olur. Aynı şekilde potasyum nitrat da tuzdur. Amonyum bromür de tuzdur. Ancak şeker ya da glukoz moleküler yapıda olduğu için ortamda iyon bulunmaz ve elektrik akımı iletilmez. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Aşağıda verilen türlerden hangisinde çözünme olayının gerçekleşmesi beklenmez? Çözünme olayı benzer benzeri çözer ilkesine göre gerçekleşir. Yani polar maddeler polar çözücüde, apolar maddeler apolar çözücüde çözünür. Sodyum bromür iyonik yapılıdır, tuzdur, polar maddelerde çözünür. Suyun yapısı polardır. Kalsiyum klorür aynı şekilde tuzdur, iyonik yapıdadır. Hidrojen florür polar yapıda olduğu için çözünür. Azot triflorürle metanole baktığımız zaman yapıda zaten hidrojen bağı etkindir. Dolayısıyla çözünür. Her ikisi de polar yapıdadır aynı zamanda. Asetik asit ve su gene hidrojen bağı etkindir ve her ikisi de polar yapıdadır. Dolayısıyla çözünme gözlenir. CS2'ye baktığımız zaman arkadaşlar karbon disülfüre baktığımız zaman apolar yapıda olduğunu görüyoruz. Dihidrojen monosülfür ise polar yapıdadır. Dolayısıyla apolar ve polar farklı yapılar olduğu için birbiri içerisinde çözünmez. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Yukarıda verilen türlere ait etkileşim türlerinden hangileri doğrudur? Suyun yapısı polar olduğu için dipol, magnezyum nitratla tuz olduğu için iyon dipol etkileşimi doğru olacaktır. Sodyum klorür tuz yapıda, dolayısıyla iyon, hidrokarbon olan pentansa apolar yapıda olduğu için indüklenmiş dipoldür. Yani doğru eşleştirilmiştir. Amonyağın yapısında da C2H4OH2'nin yapısında da hidrojen bağı vardır. Dolayısıyla en etkin etkileşim türü hidrojen bağı bulunur. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir.